Selamlar değerli dostlar. ChatGPT uygulamasında sohbet geçmişinizi nasıl arşivleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulama ana sayfasındayken sol üstteki iki çizgiye tıklayıp buradan sizlerle beraber aşağıdaki profilimize tıklayacağız ve buradayken de veri kontrolleri kısmına tıklayacağız. Şu anda aşağı kaydırdığımızda gördüğünüz gibi sohbet geçmişi kısmı e, burada yer alıyor ve burada arşivlenmiş sohbetleri görüntüle ve sohbet geçmişini arşivle diyor. Bu kısma tıkladığımızda burada bütün sohbetleriniz arşivlenecek diyor ve burada sohbet geçmişini arşivle dedikten sonra şu anda halihazırdaki sohbet geçmişlerimizi arşivlemiş olduk. Burada sizler tekrardan e, dilerseniz aynı yere geldiğinizde arşivlenmiş sohbetleri görüntüle kısmından da daha önceden arşivlemiş olduğunuz sohbetleri burada görüntüleyebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi bu aşamada bakabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.